Ne haber arkadaşlar? Selam arkadaşlar. Ve sağ kalmadayız.
Merhaba arkadaşlar. Mete, senin level'ın 21 mi?
Evet. Ben sağ kalmada yeri yakladım baya.
Aa, iyiymiş. Bayağı atlamışsın hakikaten. Ama eline hiç silah almadın. Bak kasadan silah al eline istersen. Hiç silahın yok.
Ya buraya koydum mu? Bak.
Tamam, bir tane kılıç al istersen.
Olur. Buradan istediklerimi alayım. İstediklerimi sandığa koyayım.
Bir toparla elindekilerini. Ben de katılayım mı?
Bence.
Sen tek mi oynayacaksın?
Katıl.
Tamam.
Katılmazsan olmaz. Ben okulumu alayım mı?
Valla ben işte böyle gideceğim. Bir tane şey aldım. Kılıç aldım, kazma aldım, et aldım. Okla yay aldım. Bir de 3 tane de şey aldım. Büyü aldım.
Hı.
Şu an ben hazırım böyle. Ha, et yiyeyim, etim azalmış.
Ben nasılım? Bu görünmezlik mi, gece görüşü mü?
Bakayım babam. Hangisinin üstündesin? Bak bu gece görüşü.
Bu?
O da görünmezlik.
Tamam.
Benim tamam.
Bana bunlar yeter.
Tamam, ben dışarı çıkıp savaşmaya başlıyorum.
Ben de bu görünmezlik miydi?
Bakayım babam. Evet, o görünmezlik.
İçiyorum. Aa, baskılı. Aa, bir tane aldım hepsinden ya. Tüh.
Aa, bu ne? Kim bu ya?
Otsu.
Daha yeni çıktım ya. Ya şu kapıyı kapatacağım.
Otsu.
Kapatamıyorum. Lan vuruyor sürekli. Nerede o? Zombiymiş. Gel bakayım. Aa, patlayan zombi. Bir de okçu, ikisi birden. Al. Aa, kılıcımı almadım elime. Daha yeni çıktım dışarı hemen anında. Okçu babacım vurdu beni ya.
Hı. Benim kılıcım nerede?
Öteki de patlayan zombiydi herhalde, değil mi?
Evet. Kılıcımın niye yok?
Bak bak bak, dolu buralar ya. Bak burada bir tane de okçu var. Bak bak.
Baba ben dışarıya çıkıyorum.
Tamam babam ya, dışarıda çok fazla zombi var.
Aa.
Aa, patladı. Bak bak. Nerede bu? Bak okçu uzaktan ok atıyor. Önce şu okçuyu halledeceğim.
Allah'ım, patlayan nereden geliyor bu?
Bak şu var ya, okçular benim çok kanımı götürüyor.
Nereden atıyor? Benim de.
Ya nerede bu? Örümcek.
Ya.
Zombi.
O silahdan nefret ediyorum ya. Öf.
Ya nerede bu? Ya bana kim vuruyor Allah aşkına ya?
Gerçekten ben eve gidiyorum ya.
Tamam tamam, temizledik. Sen neredesin?
Evdeyim.
Hangisi? Bir sürü ev yaptık.
Benim yaptığım ev. Sarı ev. Tamam mı?
Tamam, gördüm seni.
Yasıdan görebiliriz.
Hı hı.
Birbirimizin tarafına bakalım. İlla sormak zorunda değiliz.
Bak bak, üçüncü seviyeye geldim.
Tarafını
Senin kadar 21 olmasak da.
ben Baba ben o şeyden bir tane almıştım yanlışlıkla.
Ama şeyden çoklu alamıyoruz ki. Büyülerden çoklu alamıyoruz.
Evet.
Tamam.
Bak su yerlerden aldım.
Tamam ben devam ediyorum ya. Aa,
Ben bir sürü yerler topluyorum.
hemen gündüz oldu.
Evet.
İstesek bu kadar çabuk gündüz olmaz.
Bence de.
Ben biraz keşif yapacağım.
Ben müzik çalacağım. Ben buraya bir tane müzik çalayım.
Şunlardan bir şey yapabiliyor muyuz? Büyü falan. Bu nasıl oluyor bu? Bunlara ne koyabilirim? Aa müzik güzelmiş. <laughs>
İlk bunu seçmiş. İstediğim zaman klip tetlayı alabilirim.
Ben geceyi ormanda geçireceğim.
Yok.
Ormanın içindeki bütün zombileri temizleyeceğim.
O zaman baba ormana geç. Birisi...
Hemen gece oluyor mu ya? Güneş nerede? Batıyor mu?
Yok.
Daha yeni sabah oldu gerçi ya.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle baba.
Bir videoda da sen ormanda ol, ben evde olayım. En zor yapalım bakalım öldürecekler mi öldürmeyecekler mi?
Aa, ama her şeyim olacak.
Evet.
Etlerim olacak, silahlarım olacak.
Aa, ama görünmezlikle kaçarsın doğru.
Burası buz mu? Buz. Üzerinde yürürken kaydırır. Aa. Oo. Yok edildiğinde başka bir bloğun kaçırdım. Neyse.
Var.
Parke. Parke taşı. Toplamak için kazma ile kazılır. Ormanın içinde hiçbir şey yok mu ya?
Yok. Ha.
İnek bile yok mu ya?
Evet. Baba sen oraya boşa mı gittin?
Ya geceliğin ormanın içinde çok zombi oluyor. O yüzden ormanın içinde gece olmasını bekleyeceğim.
O zaman baba onun içinde 4 tane otçu olursa ne olur?
İşim zor olur. O zaman görünmezlik iksirini şey yaparım, kullanırım.
Peki etkisi hemen biterse?
Kaçarım.
Peki o katarlarsa?
Ok atarlarsa. Ben de onlara ok atarım babam. Benim de okum var.
Peki sen okun yanlışlıkla yuvarlığa basarsan bırakırsan
O zaman ben ölürüm muhtemelen.
tekrar alırsın.
Ya da işte ama evden uzaklaştım ya artık kasadan bir şey de alamam.
Ya üçgene bas. Envanterde vardır.
Envanterde ne var? Envanterde benim hiçbir şeyim yok. İşe yarayan bir şey yok.
Paralı taşısın var işte. Mutlu değil misin?
Onunla hızlıca bir ev yapabilirim. <laughs> Onlardan kendimi korumak için.
Evet. Yedek kalsın bence. Babam ben kasaya.
Ya bu
Müzik neden doğdu ya?
bir daha çal. İçine şey koyacaksın.
Ben kayıyorum.
CD koyacaksın.
CD'mi Tek dayadım.
Güneş nerede? Güneş ne zaman batacak?
Değil mi?
Müzik güzel. Aa burada ne? İnek.
Yine mi koydum? Etman niye almaya çalışıyor?
Taze bu. <laughs> Bir de şey level veriyor.
E senin yerini içinin yok mu? Ha yok.
Aa yok almadık. Keşke alsaydık.
Ben aldım.
Aldın mı?
Bak. Bak.
Artıyor mu level'ın?
Yok.
Artıyor işte.
Sadece
Baksana 22 oldun. Oo ne güzel valla. Gece olmasını bekliyorum. Gece olmuyor. Ormanın şu an içindeyim. Tam en tehlikeli yerlerdeyim aslında şu anda. Gece olursa buralarda var ya bir sürü zombi olur.
gece olursa yandın. Bak ben evdeyim. Güvenli yerdeyim. Ben senin gibi öyle korkar. Ben senin gibi kork. Senin gibi kork.
Korkunç bir dünyaya girmedin.
Hı.
Hava kararınca buralar dolacak.
Senin gibi korkmuyorum. Senin gibi ben korkuyorum, sen korkmuyorsun.
<laughs> Evet bu şimdi oldu galiba. Ama şey ya bence senin korkmana gerek yok. Senin de elinde bir sürü silah var. Bir de bir şey olmaz ki. Hem ateşe düşmediğin sürece bir şey olmaz.
Evet, dostlar beni hep otlar beni zorluyor ama.
Şey hemen şey yiyeceksin. Evet ya et yersin. Kalbin gidiyor ya hemen et yersin.
Niye ya? Ben saklamak istiyorum.
Babam ya gece hızlıca böyle gece yapmak için bir formül yok mu ya?
Yok.
Nerelere geldim ya?
Gece olunca gece görüşü içileni iç. Tamam mı?
Tamam.
Yoksa göremezsin düşmanlarını. Kazmayla yapsana. Neden kılıçla yapıyorsun?
Ha doğru ya.
Kazmayla daha çabuk olur bence. Ama ikisi de aynı şey bence.
Bu şey biraz zor oluyor ama. Şu ağacı
Evet. Denk getirmek zor oluyor bence.
şurayı bir temizle.
Ama baba senin bloğun var. Neden daha fazla blok topluyorsun?
Şey ya burada kendime yer açıyorum da burada bir şeyler inşa edebilirim belki.
Ha. Hem topluyorsun hem de alan açıyorsun, değil mi?
Hı hı. Evet baba. Geceyi burada geçireceğim ya kendime küçük bir kulübe yapayım diyorum.
Tamam. Ben korkuyorum. Ben evde kalacağım. Gece olunca hemen uyuyayım seni canavarla öldürmesin.
Şu an dışarı çıkabilirsin ki. Şu an canavar yok.
Niye korkuyorum?
Evet de evden uzaklaşınca hemen gece olursa ne olur?
Kulübe yaparız hemen.
Gece
Kulübenin içine de yatak koyarsın. Şeyde envanterinde yatak var mı?
yok. Sadece burada yatak var, o kadar. Başka yatak yok.
Daha fazla yukarıya vuramıyorum galiba. Hı.
Bak babam işte.
Tamam.
Nasıl?
Çok güzel. Şimdi ben burada kendime bir küçük kulübe yapayım mı?
Babam benim yervanıma bak.
Şuraya. 23. Benim level'ım 3. <laughs>
Hemen çünkü bundan yaptım. Bak baba yervanımı yükselttim.
Güzel. Ama gece olmadı hala ya. Ben geceyi bekliyorum.
Evet ben dışarıya çıkıyorum.
Şimdi buraya bakayım, küçük kulübe yapacak bir alan oluştu bana.
Ben dışarıya çıkıyorum, ormana gidiyorum.
Tamam. Şunu neyin yerine koyayım? Şu etin hepsine ihtiyacım yok.
Baba sen karlı ormanda mısın?
Ben bakayım. Burada kar var mı? Evet. Kar var.
Benim yanımda hemen kar var.
Şu an neredeyim var ya, evi bulamam buradan ha. İstesem gidemem. O yüzden bir tane kendime küçük bir kulübe yapmam şart.
Ben de kulübe yapacağım ama bende o kadar çok yer yok.
Ha. Envanterine bırak. Envanterin de mi dolu? Ya ne kadar hızlı yapıyor ya.
Bak. Envanterim de dolu.
Bir şeyleri at. Gereksiz bir şeyler varsa at.
Kaktüs gereksiz. Ok. Hop bir tane zaten yer, ama dur yedek kalsın. Su 4 tane almayayım. Tamam. Bu sadece 2 tane lazım. Su çiçek de lazım mıydı? Sonra bir tane.
Şuraları fazla yapmışım. Bir şey söyleyeceğim. Şu taş elimdeyken daha mı hızlı kırıyor? Bana mı öyle geldi?
Yo, o cam gibi olduğu için.
Aa, yağmur başladı.
Benim odada kar yağıyor.
Gece oldu mu? Aa, hava kararıyor.
Ben şimdi eve gidiyorum. Ben kulübe falan yapmadım. Ben eve gidiyorum. Koş eve git hemen koş. Benim orada yağmur yağmıyor baba.
Biz uzağız galiba ya senden.
Ben ormandan çıktım bak. Kapıyı neden açık bıraktıysak?
Açık mı unutmuşuz?
Ben açık bırakmışım. İnşallah hırsız falan girmemiştir de. Üst katı da yaptık. Üst kata merdiven yapmamışsın baba sen.
Yapmamış mıyım?
Bak. Üst kat var ama nasıl çıkacağız?
Aa, bloklarım bitti. <laughs> Başka blok var mı? Ha, şundan yap.
Baba sen kulübeni yapana kadar ıslanırsın. Değil mi?
Öyle gözüküyor. Şunların üstüne çıkayım da rahat rahat. Hı.
Baba bence evini ayır.
Gece olduysa ben savaşa gideyim artık ya.
Gece oldu galiba.
Daha tam kararmadı hava sanki ama.
Evet tam hatırlamıyorum.
Şu mesafeden yapamıyorum. Şu kenarları doldurayım. Sonra kırarım.
Ama gece oldu baba.
Oldu mu?
Hı hı.
Gidiyorum o zaman.
Hafiften olmaya başladı.
Bakayım. Biraz hava da karardı.
Bence başlayalım. Ne dersin?
Tamam. O zaman bu videoyu buradan bırakalım. Ben önümüzdeki videoda zombilerle kapışayım. O zaman arkadaşlara veda edelim.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.